Sevgili dostlar merhaba. Bazen cinselliğe dokunmak, konuşmak, nefesini nefesinde hissetmek gibi seks dışı bir şeyler de dahil olur. Ve bazen insanlar der ki bu gece sadece sarılalım, sadece birbirimizi hissedelim, sevişmek zorunda değiliz. İşte bu ne anlama geliyor, bunu nasıl yorumlamalıyız ve buradan neler çıkarmalıyız? Bu videoda bunu konuşacağız psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Şimdi bu gece sadece sarılalım. Bu genellikle bir kadından bir erkeğe yönelik gelen bir ifade oluyor. Şimdi bunu nasıl yorumlamalıyız? Yani bu seks istemiyorum demek mi? Yoksa bunun alt başlığında başka neler var?
Bu şu demek. Ben seninle seks yapmak istiyorum. Ama şu an hazır değilim. Hazır olabilmem için kendimi güvende hissetmem lazım. Ee, varlığını hissetmem lazım. Sevildiğimi hissetmem lazım. Ve biraz zamana ihtiyacım var. Aslında bu o demek. Ve eğer erkek gerçekten o samimiyetle sevgisini kadına hissettirebilirse, kadına güven verebilirse, kadın o duyguyu aldığı andan itibaren duygunun şekli değişir. Çünkü duygular bir enerjidir. Yani o an için güven, sevgi ihtiyacı karşılandığı andan itibaren o enerji bir anda şehvete dönebilir. Ve belki de en tutkulu, en keyifli sekslerini de çift o gece yapabilirler. O nedenle erkeklerin bunları hemen bir reddedilme, bak e, sarılalım dediğine göre artık beni istemiyor ya da sarılalım dediğine göre canı seks istemiyor gibi algılamaması lazım. Sadece herkesin biraz zamana veya başka şeylere ihtiyacı olabilir. Ama gerçek sevgi karşılıklı olarak ihtiyaçlarımızın giderildiği bir sevgidir. Rağmen sevgisidir. Bu gece sarılalım demesine rağmen onu sevmeye devam edebilirsek seksin hasretini de çok çekmeyiz. Ama o sarılma çağrısına sağlıklı yanıtlar veremezsek o seksin hasretini çok çekeriz.
Evet. Bir de zaten her gece seks yapmak zorunda değil çiftler. Türkiye'deki istatistiklere baktığımızda da zaten genelde haftada iki kez seks yapılıyor. Dolayısıyla her gece seks olmak zorunda değil ama her gece sarılmak olmak zorunda değil mi?
Olmak zorunda. Biz hatta ne diyoruz? Sevişmek her zaman, sarılmak her zaman, seks zaman zaman. Bu bizim sloganımız. Sürekli sevişelim, sürekli sarılalım, sürekli öpüşelim, sürekli elleşelim, sürekli birbirimize temas edelim. Bunda hiçbir mahsur yok. Ama bütün bunların hepsi sekse gitmemeli. Ve birazcık bu temaslar artıp geri çekilmeliyiz. İşte o dokunup geri çekilme, dokunup geri çekilme, dokunup geri çekilme şehvetin en önemli yakıttır. Ama her öpüşme, her dokunma, her sevişme sekse giderse O cinsel soğukluğun da ana sebebidir. Ve pek çok insan da bundan şikayetçidir. Yani kocama dokunmak istemiyorum çünkü hemen mevzuyu sekse getiriyor. Ben aslında sadece sarılmak istedim. Ben sadece öpmek istedim. O an bana çok e, sevimli geldi. E, dokunayım dedim ama hemen beni yatağa atıyor şeklinde. O zaman ne yapıyorum? Ona artık dokunmak istemiyorum. Bu da aramıza bir soğukluk getirdi. O kadar çok duyuyorum ki bu şikayetleri. Lütfen bedeniniz ne yapacağını biliyor. Bedeninize güvenin. Sarılın, temas edin, dokunun. Ha devamını istiyorsa bedenler e zaten birbirini uyaracaktır. Siz bedeninizin adımlarıyla ilerleyin. Ama şehvetiniz kabardı diye karşı tarafın enerjisini aynı seviyeye getirmeden onu sekse zorlarsak bu da tabii ki büyük bir çatışma sebebi olabilir.
Günümüzde seksi bir tarafa bırakacak olursak gerçekten dokunmakla, temas etmekle ama böyle sevgi dolu bir temasla ilgili insanların ciddi bir ihtiyacı var. Hatta bir videoda izlemiştim. Sarılmak bedava diye bir pankart asmış birisi ve gerçekten herkes gelip sarılıyor. Sadece sarılıyor ve o birkaç dakikalık temas etmek bile insana iyi geliyor. Şimdi sarılmak kavramını bir konuşalım mı? Bunun sadece cinsellik değil, ilişkiyi beslediği noktaları biraz konuşalım.
Şöyle bir çocuğu düşünün. Bu en çok uçakta başımıza geliyor. Çocuk yırtınıyor, bağırıyor, çağırıyor, bütün uçağı inletiyor. Ama mesela orada o çocuk annesi ona sarıldığında, o sevgisini ve sıcaklığını hissettirdiğinde sakinleşiyor. Hepimizin içinde bağıran, hırçınlaşan bir çocuk vardır. İşte o çocuğu sakinleştirmek ancak sarılmak ve temasla mümkündür. Çünkü insanın beş duyusu vardır. Bir tanesi dokunma duyusu, doğduğumuz anda full çekiyor. Diğer duyular sonradan olgunlaşıyor. Evet. Ama biz dokunmayı full başlıyoruz. Ve varlığımızı, annemizin varlığını hep dokunarak keşfediyoruz. Çocuklar mesela oyuncaklara dokunarak keşfederler. İşte bu dokunma duyusu içimizde aç olduğumuz anlarda hırçınlığa yol açar. Ve biz bunu farklı şekillerde de gösterebiliyoruz ama o çocuğa sarıldığımızda o çocuğun sakinleşmesi gibi partnerimiz bazen o duygusunu bize farklı şekilde gösterir. Onu görebilmek önemli. İşte buna da empati diyoruz. Partnerimin şu an dokunmama, sarılmama ihtiyacı var. Fark etmek empatik bir duruştur. Ve onun neye ihtiyacı var sorusunun yanıtıdır empati.
Sarılmak bir de aslında bedenlerimizle bir kablo bağlantısı kurmak gibi değil mi? Yani biz sarılırken aslında bedenimizle, ruhumuzla, düşüncelerimizle bir ve bütün oluyoruz. Herhalde yin ve yang gibi erkek ve kadın bütünleşiyor ve ortaya ne çıkıyor?
Ortaya muhteşem bir kozmik enerji çıkıyor. Avatar filmini bizim videomuzdan sonra seyretsinler. Avatarlar birbirleriyle nasıl bağ kuruyorlardı? Temas ederek. Kuyruklarını birbirlerine bağlayarak. İşte o insanoğlunda sarılmayla mümkün.
Ben partnerime sarıldığımda, onu hissetmeye başladığımda enerji uyumlu hale geliyor. İşte kadındaki o dişil enerji, erkekteki eril enerji dengeleniyor. Çünkü erkek ateştir. Mars enerjisidir. Yang'tır. Kadın ise yin'dir. Venüs'tür, dişil enerjidir. Dişil enerji suyla sembolize olur. O yüzden erkeğin ateşi suyla kontrol altına alınır ama erkeğin ateşi suyu da ısıtır. İşte bu dengeye gelebilmenin sırrı bir, dokunma, sarılma, temas, ikincisi de nefestir.
Evet. Hani bazen böyle bir sarılma sonrası özellikle bir erkek hemen bunu cinselliğe götürebiliyor. Belki de dürtülerine ya da bedeninin tepkilerine çok hakim olamıyor. Böyle bir anda bunu nasıl kontrol edebilir ya da odağını değiştirip cinsellikten daha romantizme nasıl geçebilir?
İşte demin de söylediğim gibi erkek ateş. Hemen yakmak istiyor. İşte kadının orada su olarak o ateşi kontrol altına alması lazım. Erkeğin gözünün içine bakarak ben de seni çok istiyorum ama şu an sevişme ihtiyacım var diyerek erkeği sakinleştirmesi ve erkeği e, penisinden aklını alıp kendine çekmesi gerekiyor. Çünkü üç P kuralı vardı. Bizim böyle bir videomuz da var. Penis, penis performansı ve partner. Erkek penisine ve penisinin performansına odaklandı mı ateş gibidir ve hemen sekse başlamak ve vajinaya girmek ister. Ama partnere odaklandığında o su ateşi kontrol altına alır ve en güzeli de ateş de suyu o sırada ısıtır. İşte bu ısınma kadını hazır hale getirdiği zaman erkek için seks bir şölen olur. Şimdi muhteşem bir haz kaynağından çay kaşığıyla bir kaşık almaktır hemen vajinanın içine girmek. Ama e, o suyu ısıtıp içine girdiğimiz zaman cennetin bahçesinde dolaşmak gibidir. Erkeklere biz de diyoruz işte, istersen bir kaşık suyla ikna ol ya da cennet bahçesinde dolaş, karar sizin, seçim sizin diyoruz.
Evet, yani özetleyecek olursak bu gece sadece sarılalım ifadesi hem ilişkiyi besleyen hem de diğer taraftan cinsel yaşamımıza da yatırım yapmamızı sağlayan çok özel ve çok duyulması gereken bir ifade değil mi?
Kesinlikle her şey enerjidir. İnsan bir enerjidir, titreyen bir enerjidir ama enerjilerin uyumlu olmasının iki sırrı var. Biri sarılma, diğeri nefestir. Sarılırken nefeslerimizi birbirimizle uyumlu hale getirirsek, aynı anda nefes alan, aynı anda nefes veren bir bütün haline gelebilirsek, birlik duygusuna ulaşabilirsek o zaman her şey muhteşem oluyor. Yaptığımızın adı seksçik değil, seks oluyor.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili dostlar, sarılmak, dokunmak, temas etmek bu sadece cinsel yaşam için değil, ilişkimizin dinamikleri için de çok çok önemli. Çünkü sarıldığımızda ve birbirimize dokunduğumuzda gerçek bir bağ kuruyoruz ve adeta birbirimizi hissediyoruz her anlamda. Dolayısıyla bu gece sadece sarılalım ifadesi çok özel bir ifade, altı dolu bir ifade. Bu yüzden bunu sadece beraberinde cinsellik olmadığında anlamsız bir şey gibi görmeyelim. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.